Yaz aylarının gelmesiyle beraber özellikle serinlemek adına çocuklarımızda havuz ortamlarına girmek ve serinlemek olanakları giderek arttı. Tabii havuza giren çocuklarımızla beraber bazı uyulması gereken kurallar özellikle çocuklarımızın sağlığı açısından çok önemli. Havuza girmeden önce mutlaka duş alınması, el hijyenine dikkat edilmesi çocuklardaki havuzlarda kapılacak enfeksiyonları korumak adına önemli. Bunun dışında havuza girmeden önce mutlaka çocuklarımızı güneş kremini sürmemiz gerekiyor. Özellikle 20 dakika öncesinde güneş kremiyle beraber havuza girmeliler ve daha çok saat 10'dan önce ya da 16'dan sonra açık havuzları tercih etmeliler. Havuza girdikleri sırada kullanılması gereken bazı aparatlar da özellikle çocukları enfeksiyonlardan korumak adına önemli. Eğer bir çocuğunuzda vücudunda herhangi bir yara varsa ya da dış kulak yolu iltihabı varsa ya da bir idrar yolu enfeksiyonu varsa ya da bir gastroenterit varsa havuzdan mutlaka uzak tutmalısınız. Bu hem kendi çocuğunuzun hem de başka çocukların sağlığı açısından oldukça önemli. Bununla birlikte özellikle klorlanmış olan havuzları daha çok tercih etmek gerekiyor. Klorlanmış olan havuzlar enfeksiyon riskini daha çok azaltmakta. Fakat bununla birlikte özellikle havuzlarda gözlük kullanımı ya da eğer bir kulakta bir problem varsa mutlaka kulak tıkaçları kullanarak yüzmek en sağlıklısı. Peki havuzdan çıktıktan sonra nelere dikkat etmeliyiz? Havuzdan çıkar çıkmaz çocuklarımızda güneş kremlerinin etkilerini kaybettiğini mutlaka bilmeliyiz. 2 saatten fazla güneş kreminin etkisinin kaybedildiğini ve tekrarlanması gerektiğini burada vurgulamak gerekiyor. Bir de havuzda çıktıktan sonra tekrardan çocuklarımız duş almalı ve çocuklarda ıslak mayoların özellikle kız çocuklarında idrar yolu enfeksiyonu ve tüm çocuklarda mantar enfeksiyonlarına neden olabileceğini, mutlaka havuz sonrasında kurulanması gerektiğini vurgulamakta fayda var. Eğer havuz sonrasında çocuğunuzda bir kulak ağrısı ya da bir karın ağrısı ya da bir gözlerde kızarıklık gibi bir durum varsa mutlaka havuzla ilişkili bir enfeksiyon olabileceğini düşünerek bir çocuk hekimine başvurmalısınız.